Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. 19 Eylül Salı günü Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmayın, kendinizden de şaşmayın. Oyunun her daim keyif tarafında kalmayı unutmayın. At yarışı bitmez. Doğru oyunu oynamaya özen gösterin. Hep ne deriz? Bu oyunun önce heyecan tarafını yaşayın. Aksini düşünürseniz hem üzülürsünüz hem de kırılırsınız sevgili dostlar. Bunu açık ve samimice söylemiş olayım. Çünkü bu işin içinde jokey hatası da var, atın anlık form düşüklüğü de var. Zaman zaman çeşitli mecralarda dostlarımızdan veya sosyal medya üzerinden de insanların haklı eleştirisi olsa da bu oyun bu sevgili dostlar. Ben bu taraftayım. Her zaman da söylüyorum, evet eleştiri yapabiliriz. Ben de kızıyorum. Ama bu oyun bu. Jokey'e bana sorarsanız taktik vermek benim namıma yakışmaz. Çünkü ben hiçbir zaman jokey kafasında düşünemem. Evet, ben atları koşturuyorum ama ben atların stillerine göre koşturuyorum. Bazı yarışlarda jokey gibi düşünmeye de çalışıyorum ama unutmayalım ki o anlık saniyelik gelişen olayların canlı izlemesini yaşıyoruz sevgili dostlar. O yüzden hiç kafanıza takmayın. Siz inandığınızı yapın. Nasip varsa elbet bir gün sizi bulacaktır sevgili dostlar. Yoksa jokey'e de kızarsınız, ata da kızarsınız, yorumcuya da kızarsınız, kendinize de kızarsınız. Ama en önemlisi kendinize kızmamak için önce kendi inandığınızı yapacaksınız. O zaman emin olun daha çok başaracaksınız. Ümit İkiz'e selamlar, hayırlı geceler. Hasan Dolmaz'ın ailesine demiş, çok teşekkür ediyorum. Beğeni butonuna basalım demiş. Var olsun, sağ olsun sevgili dostumuz. Üçüncü koşuyla birlikte Yedili Plase heyecanı başlayacak. Ankara'da 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldı. Son yarışları sonrası bugün her ne kadar ağır kilosu olsa da bana göre çok uygun bir grupta start alacağını düşündüğüm 1 numaralı Umut Bey hem kendi için hem de yarış severler için bir umut artık saçabilir diye düşünüyorum. Mehmet Akyavuz ısrarı da devam ediyor. Zaten ekürünün baş pilotu 1 numaralı Umut Bey yedili plasenin ilk ayağında en azından yedili plaseci dostlarımı üzmemek için, ikinci olmak için bile gayret gösterecektir ki gönül ister ki şanssızlığını kırsın, bu koşuyu kazansın. Hasan Bey'e selamlar, kolay gelsin adaş demiş, teşekkür ediyorum. Geldik günün dördüncü koşusu, 5 şart 3 yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Start aldığı son yarışında sentetik pistte koşan Sanki böyle tatlı tatlı geri dönen, bugün kulaklığı çıkaran, yarış hazırlıkları da olumlu olan 4 numaralı Kılıç İbo artık bugün kılıcını çekip bizleri mutlu edip Mehmet Akyavuz'a belki de bir çifteyi yaptırabilir sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız atlar varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlar yapmayı unutmuyoruz. Geldik günün 5. koşusu sevgili dostlar. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde yarış hazırlıklarında sağlıklı olan, start aldığı son yarışında aslında iyi yerde dursa da bana göre kararsız kalan Jockey ile o gün için 4. ayrılan. Bugün hadi diyecek rakiplerini iyi yerde takip edip en iyi gününde de olursa 2 numaralı Anadolu Yıldızı kısa sprintini tam yerinde kullanırsa bana göre Eray Çizik'le birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. İnandığınız atlar varsa, düşündüğünüz bir isim varsa ilk önce onu yazmayı unutmayın. Ve geldik günün 6. koşusu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 17 handikap mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son yarışında Ankara'ya gelen, çok da iyi koşan, İstanbul'da el değiştirdikten sonra önce Doğu'ya ardından Ankara'ya gelip geçtiğimiz gün beni hiç yanıltmayan, yaklaşık 17 gün önce, bir hafta önce kazanırken birçok dostuma cesaretle o gün altılı ganyanı bulduran isimlerden biri olan 7 numaralı Nines sevgili dostlar. Bugün yeniden Ali Kaçmaz var. Son koşmuş olduğu yarışta bu mesafedeydi. Benzer rakipler arasındaydı. Bugün de ağır kilolu rakiplerinin yanında bir kez daha sonlarda etkili koşup birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Tabii ki sizler farklı bir isme inanıyorsanız, aynı yerde buluşmuyorsak kendi tuttuğunuz atın üzerine gitmeyi asla ve asla unutmayın. Ama baktınız aynı yerde buluştuk, o zaman da cesaretli davranmayı unutmayın. Hilmi İlter selam, emeğine sağlık, saç tıraşı klas olmuş demiş. Teşekkür ediyorum sevgili dostumuza, sağ olsun var olsun desteği için. Ve geldik son 3 koşu Ankara yarışlarında 7, 8, 9. koşuyu da elimden geldiğince detaylandıracağım. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, hangi yarış hangi tempoda gidecek, o tempoda giden yarışta önde kim kabullenecek, arkada kimler pozisyon alacak, İdman pistinde beğenilen isimler, tüm rakipler, tüm detaylar, hepsinin heyecanını yaşayıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kurgularınızı oluşturmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri ailesinin içinde yer alıp at yarışlarına iştirak edebilirsiniz. Hep söylerim, önce gidişat sonra iyi at. Anlayana hizmet, anlamayana külfet sevgili dostlar. 7. koşu Start aldığı ilk yarışında aslında çok iyi bir görüntüye sahip olan, hatta viraj üzeri kazanacakmış havasına da giren ama yarış boyu çok kötü yerlerde kalıp kum yiyen, bugün jokeyi değişen, eşkaliyle göz okşayan, idman pistinde çok sağlıklı görünen 1 numaralı Buongiornico sevgili dostlar. Ayhan Kurşun'a emanet edildi. Bana göre ilk yarışındaki gibi kendini sahaya verirse bence bu rakipler yanında şartlı iki mücadelede Maiden'a veda edebilir ki enteresan bir yarış gerçekten. İki şart mücadelede bütün atlar Maiden. Bakalım ne izleyeceğiz. Geldik günün 8. koşusu. Altılı Ganyan'ın da 5. ayağı olacak Ankara yarışlarında. Zorbey dostumuza selamlar, emeğine sağlık demiş. Canlı yayında olan dostlarım beğeni butonlarına basarlarsa sevinirim. 8. koşu 2 yaşlı İngilizlerin bir şart mücadelesi. Bölündü bu maiden. Tüm tayların ayakları düz bassın. Start alacak taylar içinde idman pistinde gayet sağlıklı görünen, adeta komut bekleyen, jokey ile bu yarışa gelen, baktığımızda ablaları yarış yaşamına kazanarak başlayan, Gal ve karma felsefesinin kardeşi olan 8 numaralı Sagasse Mert Gökalp Arslan'la birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Mesut Aksaç, yazdığın ganyan olsun Hasan kardeşim demiş. Cümlemizin inşallah herkesin yazdığı ganyan olsun. Herkes inanıyor, inandığını yapıyor, başarıyorsa ne mutlu ona sevgili dostlar. Bizim de inandıklarımız var. O inandıklarımız üzerinde dostlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Umarım bugün de sizlere toplamda 7'li plaseden başlayarak 7 tane şanslı isim sundum. Gönül ister ki hepsi kazansın. Belki hepsi ikinci olur. 7'li plaseyi tek kalem bulan olur. Yani ben de bilmiyorum ne çıkacak, kim ne koşacak, yarışsever neler yapacak, atlar ne söyleyecek, jokeyler nasıl performans gösterecek, hepsini yarın izleyeceğiz. At yarışının uçanı kaçanı yoktur sevgili dostlar. Evet, iddialı cümlelerde bulunabilirsiniz. Ya ben şu atı tek tutuyorum, uçan kuş geçemez diyebilirsiniz. Ama bunu ciddiye almamalısınız sevgili dostlar. At yarışının garantisi yoktur. Her zaman da söylerim, hiç ummadığınız at gelir, çok iyi bir atı da yener sevgili dostlar. Bunu asla unutmayın. Ve geldik günün son koşusu, kapanış mücadelesiyle güneyi noktayı koyacağız. Akşam da Kocaeli'de uzun zaman sonra 8 koşu heyecanı yaşayacağız. Tek altılı ganyanlar her zaman iyidir. Geçtiğimiz videoda da bahsetmiştim. Keşke her gün bir tane altılı ganyan olsa sevgili dostlar. 90'ları hatırlayanlar olur. Eski dostlar bilirler.
Bir yarış vardı. Mesela pazar günleri İzmir olurdu kışın sevgili dostlar. İnanın o kadar mutlu olurduk ki işte cumartesi günü Adana olurdu. Çarşamba günü İstanbul olurdu. Salı günü Adana olurdu. Pazartesi Bursa olurdu. Cuma Bursa olurdu. Yani gerçekten eskiden her şey daha güzeldi. Umarım yine güzel günler, güzel yarışlar, doğru binişler, az jokey hataları hepsini izleriz ama bu oyunun videonun başında da söylediğim gibi jokey hatası bu oyunun tadı. Ben size bugün bir örnek vereyim sevgili dostlar. Bursa yarışlarında ben hiç düşünmeden bugün bütün kurgumu günün 6. koşusundaki 2 numaralı Ada Vapuru diye isim geliyor. Şimdi atın adını da unuttum. Cemal Paso'nun bindiği bir tay sevgili dostlar. Dostlar hatırlayacak, WhatsApp grubunda olan dostlardan kimse varsa yazabilir. Yani tayın hiç kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani İzmir'de kaybettiği yarış kim?
Adapınarı.
Adapınarı. Babam oradan destek oldu sağ olsun. Şimdi Adapınarı sevgili dostlar bazen böyle canlı yayın kazalarını atlıyor kendisi. Adapınarı hiç kaybetmez. Yani hep söylerim mesela geçtiğin ata geçilirsen jokey'e yazar sevgili dostlar. Şimdi Adapınarı'nda da Cemal Paso bunu yaşadı. Geldi, hakim oldu. Dışından Garnet'e geçildi. Bugün Garnet'i tek atanlar kazandı. Düşünün. Ama ben her zaman söylüyorum. Yarın yan yana koyun Adapınarı Garnet'i yine geçer. Ama yarış içinde bazen jokey hatası, bazen atın anlık formu, bu düşüşler olacaktır. Altılı Ganyan yine 10 bin lira civarı verdi. Bizim at gelse yine o civarı verirdi ama biz ne yaptık? İnandığımızın peşine gitmeyi asla unutmadık. Ki Adapınarı'nı siz de mutlaka takibe alın. Çok uzun sürmeyecektir meydandan çıkması. Son ayak 6 numara Safkan ayakları düz bassın, yorum alabilir miyiz demiş. Paylaşırım. Allah gönlüne göre versin demiş Selahattin Barış Sever. Cümlemizin inşallah diyorum. Son koşuyu da yorumluyorum. Bugüne noktayı koyuyorum Sagasse'den sonra. Kapanış mücadelesi start aldığı son iki yarışını İstanbul'da koşan, bugün yeniden Kabakum pisti Ankara'ya gelen 4 numaralı Herekli sevgili dostlar. Bana göre rüzgarı arkasına alıp kişilere ait mücadelede güzel bir kız olduğunu bizlere gösterip 4 numaralı Herekli birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Ankara'da da kapanışı yapmak için Mehmet Nuri Sunkar'la birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Tabii ki inandığımız isimler varsa her zaman olduğu gibi çarpı atmayı unutmuyoruz. Yağmur Güzeli de ön tarafta kabullenen atlardan biri. Ön tarafa çıkar, kimse üzerine gitmezse Tabii ki Arap atıdır. Kolay kolay da durmaz. O yüzden herkes inandığını yapsın. 0553 425 59 30 Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki heyecana ortak olmak isterseniz Yarış Günleri ailesinin içinde yer alıp at yarışlarının gidişatını dinleyerek oyunlara iştirak edebilirsiniz. Canko Boğaz Çocuğu yarışı protestosu olmuştu. Teşekkürler demiş. Evet, değişebilecek bir yarıştı. Ben olsam değişirdim. Çünkü tam hamle yerinde yarışta Canko Boğaz Çocuğu'nun önüne geldi ki Boğaz Çocuğu'nun karakterine baktığınızda gelip kapan bir at sevgili dostlar. Ama tabii bunu komisere anlatamazsınız. Komiser yarışı bilmez. Şimdi ben olursam komiser anlatayım size bütün detayları ama ülkemizde bazı şeyler maalesef yanlış da gidebiliyor ama buna da biz etki edemiyoruz. Bu da bir gerçek. Umarım her şeyin güzel olduğu yarınlar bizlerle olur. Kendinize iyi bakın. Akşam Kocaeli yarışlarında yarış günleri ailesinin içinde olmayı unutmayın. Çarşamba İstanbul'da da 8 koşulu bir program var. Yine o heyecanda da bizlerle olabilirsiniz. Nasipse Perşembe günü yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.